Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile kanalımdaki ilk videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Erangel'da Mecha Füzyonu güncellemesinde bir maç atacağız. Sonrasında videomuz bitecek. O zaman oyunumuzun açılmasını bekleyelim. Kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Ne diyeyim bilmiyorum. Abone hedefim bin arkadaşlar. Çünkü bin abonede yüzümü göstereceğim. bin abonede yüzümü göstereceğim için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda çok short videosu atmayacağım. Daha çok videolarla takılacağım. Yakında belki Instagram ya da TikTok hesabı falan da açabilirim. Bunu aboneme bağlı. bin abonede yüzümü göstereceğim. bin beş yüz abonede TikTok hesabı açacağım. Hadi bakalım. Bu arada bin abone olduğumda arkadaşlar her gün bir shorts videosu gelecek. Normalde her gün beş shorts videosu atacağım. Ve ben bu hesap ben bu hesabı şeyde satın aldım. Satın aldım, bir şey göstereceğim. Bu arada hesabı satın aldım. Çok ucuzdu. elli liraydı arkadaşlar. altmış. Hesabı satın aldığımda altmış iki seviyede. Bir dakika ama biz çekelim. Burada değil. Aa, burada. Hesaba başladığımda ad- adımı kendim değiştirdim. En yüksek kademe az. Oynama süresi beş yıl diyor. Onu ben anlamadım ama. Bu hesap benim değil. iki üç gün önce kendime satın aldım. Şunu buraya alalım yine. WoW'da kalmış. Rütbeli. Aa, Mecha Füzyon gitmiş. O zaman One Man Squad. Bak bunlar da gitmiş. Yeni güncelleme acaba ne olabilir? Yeni güncelleme ile hiçbir alakam yok. Rastgele haritadan ne çıkarsa oynayacağım. Rastgele haritadan ne çıkar? Rastgele haritadan ne çıkarsa onu oynayacağım lan. Bir dakika, ben gözümü kapattım. Ne geldi? Hala geldi mi? Geldi mi hala? Açıyorum. Açtım ha. Açtım hala aynı. Dur, kapattım. Hiçbir şey görmüyorum. Ne, nereye geldi?
Var ya kesin Nusa ya da Livik geldi. Hissettim, açıyorum. Açtım. Aa! Erangel geldi. <laughs> Hadi hadi hadi. Videoyu hiç bölmeyeceğim bu arada. Açıldı evet. Oyun çarpıldı. Neredeyim ben? Ay, ne zaman buraya geldim? İlk kez hesap aldım. Önceki hesabım çok kötüydü. Şeye atlayacağım. Militariye atlayabilirim aslında. Çok tam üstünden geçmiyor. George Bull'a gideceğim ya. Bu hesabı üç gün önce aldım. Yo, hesabı beş gün önce aldım. üç gün önce elli, altmış üç seviye yaptım. Hesap çok ucuzdu. Bana hesap elli liraydı. Bana uygun geldi. Ben de aldım. Sanki biraz hızlı iniyoruz. Tamam. Hızlı bir şekilde rakiplerimizi bekleyelim. Oyunun sesi az mı geliyor size? İnşallah normal geliyordur. Ses düzeyimi açmayacağım çünkü telefon ifşalanmasın. Allah'ım lütfen. Bu videoyu bölmeyeceğim dedim ya, bölebilirim. Kimse gelmedi. Lan. Lan. He. Ben de ne oluyor falan diyorum. Neyse buradan lootumuzu yapalım. Sonra cehennemin dibine. Bir dakika. Dur bir dakika, oyun dondu oyun. Evet, telefonum ifşalandı. O ne?
<laughs> Şu boşlukta açayım ki. Buranın üstünde kal. Oranın üstünde kalsa bir şey olmaz aslında. Oradan tırmanıp paraşüt aç. Neyse. Şuradaki mermileri almadım ben ya. Kardeşim az önce sıkıyordun. İki saniyede nereye gitmiş olabilirsin gördüm. Gördüm. Tamam. Oyun neden bu kadar çok kasıyorsun? Oyun çok kas... Bir... Oyun aşırı çok kasıyor. Ben bu kasışla oyun oynayamam. Oyun neden? Aa, kasma bitti. Aa oyun. Aa bu telefon. Hocam. Yeni Eda al, yeni Eda aldım. Yeni ed, yeni aldığım hesap çok donuyor. Bana mıydı? Biri sanki bana sıktı. Gördüm. İki kişiler. Bu da gitti. Şu ikiydi. Üçüncünüz nerede lan? Şşş. Lo. Ben körüm.
Neyse, takımın kökünü de kazdık. Üç kişilik noob bir takımı. Elim haritadan silmeyi başardım. Şuna bakmadım. İnşallah buna bakarken ölmem. Ya bu ne ya? Bir tane enerji içeceği için hayatımı tehlikeye attım da. A K M'nin mermisi bitti diye A K M'yi bıraktım. A K M çıktı ya. Benim hayattaki şansım işte. Her yerden A K çıkıyor. Almayacağım oğlum. Almayacağım. Ortanın tam ortası okula geliyor. Oyun alanı da daralıyor. İkinci fişeği bulur muyuz la? Dum, dum, dum. üç x'i ben bunu alacağım. Hançeri atacağım. Hançeri. O kim? Ya abi çok donuyor. Ya sıkamıyorum, çok donuyor. Ya oyun donma ya. Bak canım. Oyun donmasa yemin ederim ki onu almıştım. E video çekiyorum diye mi donuyor? Bu bot da herhalde ya. Değil mi? Herhalde. Scar alacağım. Bana sekmeyen bir silah M G üç. Şimdi M G üç nasıl sekmiyor abi? Senin oyunu diyeceğim. Bir dakika. Paraşüt olayı bitmiş. Buradan. Buradan nereye gidelim? Buradan. Buradan nereye gitsem buradan. Hocam bir tane mega füzyon şeyi seçti. Aa, arabanın deseni var. Lan bu arabanın desenini ilk defa öğreniyorum. Benim eski hesapta da vardı bu.
Hmm, dağın arkasından gideceğim. Belki orada dağ tutan vardı. Hadi köprü tutanı. Köprü tutanları bilirim de dağ tutanlar nedir ya? Benim Max Win. Hayır. Tamam. Lan yol bitiyor. Ha, pat, patika varmış. Neyse. Ben yoldan gitmek istiyorum ya. Tepe taklak şimdi uçmayalım, ölmeyelim. Oha, double double buggy. Ya ne şeydir ya. Ben buradan böyle yardıracağım. Hmm, önümde ağaç var. Buggy'nin en sevmediği yer tarla. Şu an burada bir oradaki şeylere bir toslasam. Yine tarla. Hayır. Kasıcı. Abi haritada çok mu oyuncu var? Bak ne kadar kasıyor. Sizde de mi şey oluyor? Kasıyor böyle. Neyse. Pusacağım ben. Ha burası güzel ya. Marketin binasına üstüne kimse çıkmadı. Tamam ben yerimi aldım. Alamadım. Burada hiç iyi şeyler yaşanmamış. Bir çatışma olduysa illaki bir kişi, iki kişi. M yedi yüz altmış iki hastası. Öl artık, öl artık. Sonuncunuz yok mu? Oh.
Tam yolun ortasına. Cün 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 cün. Ha, cün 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 cün. Cün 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 cün. Cün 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 cün. Şimdi tek yeriz falan. Muhteşem bir bir versus dört. üç mü dört mü? Bir, bir orada vurduk. iki, üç, dört. Evet. bir versus dört. Bu ne lan? O bu set güzelmiş. Ama ben kamuflaj severim. Lan! Allah çarpsın o bombayı ben atmadım. Kim attı lan? Oğlum elimde kalacaksın ha. Göklerde kır. Canım. Red zone no. No text. No red zone. Ne zaman Pochinki'de red zone oldu mu ben ölüyorum ha. Hiç şaka yapmıyorum. Hocam bu dönebilir mi böyle? Ödümü patlattın. Neyse otoriter olduk, ona da şükretmek lazım. Şuraya bir bomba gelse ölür müyüm lan? Oradan da biri sıktı. Yine red zone geldi. Bıktık. Yine mi red zone? Bu arada size bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Red zone hani kırmızı bölgeyle işaret ediliyor ya. Kırmızı bölgede bomba patlıyor. O kırmızı bölgenin içinde bir birden bir ya da birden fazla oyuncunun olduğu anlamına geliyor. Mesela bu kırmızı bölgede bir, bir veya birden fazla oyuncu var. Şu an kırmızı alanın içinde ben de varım.
Yani illa ya, ya bir ya da iki. Birden fazla da olabilir, bir de olabilir. Yani denizde rotayla göstereyim. Bak rotayla gösterdiğim yer full deniz ya. Full, bir dakika full deniz değil. Bakın rotayla gösterdiğim yer. İşte full gösterdiğim yer. Deniz ya. Evet. O, o işte orada red zone var. Orada bir adam var. Baksana abi. Bu bölgede de adam. Ya red zone. Baş. Ben burada pusacağım. Zaten alandayız. Evet. P U B G Mobile bil-, bilemedik örnekler. Bu arada arkadaşlar bu, bu şeyi yapamayanlar da var. Ayarlardan yapabilirsiniz. YouTube YouTube'da YouTube Shorts'larda şey var. Aratırsanız bulursunuz. Hem böyle hiç sekmiyor bakın. Sekmiyor. Hele de dürbün açım var ya. Dürbün açınca tabii işlemsiz oluyor. Sekiyor da az sekiyor. Sıfır sekme diye biri olacak. Şey olacak demiyoruz. Oğlum bak. Bir soldan sıkıyorsun, bir sağdan sıkıyorsun. Canımı bozdu. Biri red zone'a bayıldı. O sıkan bence red zone'a bayıldı. Red zone'a bayılan bu değil mi? <laughs> Siz ne zaman geldiniz? Hiç ses çıkarmadılar. Hiç ses çıkarmadılar ha. Hiç ses çıkarmadılar. Hiç. Ben oradan atlarken ses. Oğlum bunlar arabayla arabayla gelse sesini duyurdu. Üçlü öldürüş, dörtlü öldürüş, otoriter. Neyse güzel. Artı yirmi beş aldık.
on kill. Evet, on kill. bin iki yüz otuz altı hasar. Bugün win çıkmadı. Kötü de oynamış olabilirim. Bilmiyorum. Kötü mü oynadım bilmiyorum. Ama o ama oyun çok donuyordu. Aşırı donuyordu. Rastgele haritada Erangel geldi. Neyse yine de güzel bir güzel bir maç çıktı. Onlar nasıl arkamdan geldi? Bak siz olsanız siz de ölürdünüz. Ama size bir şey diyeceğim. O mekayı ben özleyeceğim. Yeni meka güncellemesi vardı ya. Yeni değil artık. İki ay önceydi. Tabi bitmesi lazımdı. Yeni güncellemeye bakacağız. Yeni güncellemede herhalde Poseidon mı bir şey falan gelecekmiş. Poseidon kıyafet. Bu arada Poseidon kıyafeti bedava verilecekmiş. Ne bileyim doğru mu? Herkese Poseidon olacak. Evet arkadaşlar, Royal Pass'ımız yetmiş dokuzdan yetmiş dokuza yükseldi. Bu, bu nedir la? Hesapta bu arada hiç para harcamadım. Harcayak mı? Hadi gelin videonun sonunda harcayak. Dur bir tane bir şey harcayayım ya. Dur şunu birleştireyim bir şey açayım. Dur bari tekliden ne çıkar? Hiç. Var ya kesin çöp çıkacak. Yani şu M on altı bak. Şu zamanlı bak. yedi günlük M on altı bile çıkmayacak. Ben size söyleyeyim. Bari o çıksın, yedi günlüğü çıksın. Yine kasıyor. Geldi drop'umuz. Vereceğiz şeyin. on iki tane. Keşke bundan otuz tane olsa ya. Silahta Groza deseni var. dört tane Scar deseni var. Bir A K M, M dördün klasik deseni bende. Benim önceki hesapta buz M dört vardı ya. Ama o hesap çok kötü diye sattım. Buz M dört hesap.